Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin ismi Mert Kupa Kaybet arkadaşlar. Benim ismim Mert diye öyle yaptım. Yani bu videoyu tek başıma çekiyorum diye. Hani ya da canım böyle istiyor, evet. Arkadaşlar şimdi serimizi anlatalım. Şimdi ben telefonumdan arkadaşlarımı arayacağım ve onlara 10 üzerinden bir sayı tutmalarını söyleyeceğim. Ve söyledikleri sayı kadar kupa kaybedeceğim. İsterseniz başlayalım. Hemen aramaya geçelim. Arkadaşlar arayacağım kişiyi buldum. Şurada yukarıda. Şimdi arıyorum. Şimdi oyunumuza giriyoruz. 6 dedi. Şimdi 6 kupa kaybedeceğiz. Oyuna giriyor. Bu seri bizim için biraz kötü olacak. Çok izlenirse yani bir 5-10 kalbi geçerse devamını getiririz arkadaşlar. Şimdi Sprout'la gireyim. Hatırlıyorsanız kutu açma videosunda Sprout ve bir çıkartmıştık.
Ne diyor? Hayır.
Arkadaşlar şuradan bir tane Colt var. Benim 6 kupa kaybetmem için yok, 6 kupa kaybet. Ben de kazanacağız zannettim ya. Öldür beni, öldür. Tamam, öldüm. Arkadaşlar hatırlıyorsanız kutu açma videosunda Bibi ile Sprout'u çıkarmıştık. Ya ben bir kupa kazandım şimdi. Şimdi o zaman en yüksek rütbeli karakter Shelly ile girelim. Hemen öleyim gazlara. 6 kupa kaybetmem lazım. Gel öldür beni. Gel Daryl. Gel. Hadi. Hadi. Bak beni öldür. Arkadaşlar öldürmüyor beni ya. Arkadaşlar şimdi -2 yedim. 4 kupa daha kaybetmem lazım. Şimdi maçımıza girdik. Arkadaşlar şimdi 3 kupa kaybettim. Şimdi 1 kupa daha kaybetmem lazım.
Arkadaşlar hatırlıyorsanız kutu atma videosu bayağı bir izlendi. İsterseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. Böyle bir 850 falan izlendi. O 1000 olur herhalde. Hadi öl. Yok, şu anda ölmeyeceğim. Ölmemem lazım. Hayır, git uzak dur benden. Tamam. Geber. Ya ama ben ne kadar sansız birisiyim ya. Tamam, 7 kupa kaybettik. Bu da olur. Şimdi diğer arkadaşımıza geçiyoruz. Arkadaşlar arayacağım kişiyi buldum şu anda. Şuradan ismlerinden bulmalıyım. K, evet. Yok, burada değil. Kral Hamitcik. Arkadaşlar arıyorum. Arkadaşlar şimdi oyuna girdik. Şimdi 5 kupa kaybetmem lazımmış. Arkadaşım 5 dedi. Seri falan da onları anlatmadım ha. Direkt yüzlerine kapattım. Arkadaşlar bu video çok izlenirse bir dahaki hemen yarın bu videodan bir tane daha yaparız arkadaşlar. Şimdi öldüm. Kaç kupa kaybettim? Arkadaşlar 3 kupa kaybettim. Şimdi 2 kupa daha kaybetmem lazım. Arkadaşlar bir de ailemin yanında olduğum için arada bir durdurabiliyorum videoyu. Odadan oda değiştiriyorum. Şimdi dur. Bak ben seni öldüreyim. Tamam, şimdi ölebilirim. Gel öldür beni. Gel. Kaçıncı oldum ben? Ya tekrar 3 kupa kaybettim. Tamam, şimdi bir kupa daha kazanmam lazım. O zaman 6. olacağım. Ya 9. olunca nasıl 3 kupa kaybediyoruz ya? Tamam dur şimdi. Vallahi ne yapıyorsun orada? Şurada bir tane daha sil var. Bu herhalde oyunu oynamış önceden. Hayır hayır hayır. Tamam tamam. Tamam öldü. Şu an beni öldürün, gelin. Hayır ah be.
Kaç kupa kazandım? Tamam arkadaşlar. Ben bu seriyi düzgünce yapamadım. Ama isterseniz yeni bölümde atarım. Bay bay, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.